23 yaşındaki Britt Larson, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kitap evinde çalışıyordu. Bir öğleden sonra midesinde ağrı hissettiğinde önce çok ciddiye almadı. Ancak daha sonra ağrının artmasıyla hastaneye gitmeye karar verdi. İş çıkışı en yakındaki hastanenin acil servisine başvuran kadın hiç beklemediği bir yanıt aldı. Doktor kadına 7,5 aylık hamile olduğunu ve doğuma girmesi gerektiğini söyledi. Hemen ameliyathane hazırlandı ve şaşkınlık içindeki genç kadın hamile olduğunu öğrendikten yaklaşık 1 saat sonra doğuma alındı. Bunun nasıl olduğunu anlayamıyordu. Çünkü Britt dikkat çekici bir kilo almamış, adet dönemleri her zaman düzensiz olduğundan bu konuda da şüphelenmemişti. Geride kalan aylarda yaşadığı tek belirti mide ağrısı ve gaz sancısı olmuştu. Ama bunların hamilelikten kaynaklanabileceğini hiç düşünmemişti. Doğumdan hemen önceki gün ve 2 hafta öncesinde çektiği fotoğrafları da sosyal medyadan paylaşan kadının takipçileri yaşadıklarına inanamadı. Britt gece 2 civarı sağlıklı bir kız çocuğu dünyaya getirdi. Sabah 6'da hastaneden taburcu edilen kadın ertesi gün saat 11'de yeniden işe gitti. Yaşadığı şokun etkisiyle vücudunda herhangi bir ağrı hissetmediğini anlatan genç kadın, ofise gittiğinde müdürüne kendini iyi hissetmediğini, geceyi acil serviste geçirdiğini ve birkaç gün işe gelemeyeceğini söyledi. Ancak doğum yaptığını söyleyemedi. Çünkü kendisinin bile o anlarda yaşadıklarına inanamadığını anlattı. Peki böyle bir durum nasıl gerçekleşebiliyor? Kriptik yani şifreli hamilelik olarak bilinen bu durum oldukça nadir görülüyor. Hamilelik boyunca belirti göstermeyen kadınlar doğumu son anda öğrenebiliyor. Bu durum kilolu kadınlar arasında daha sık görülse de bazen normal vücut indeksine sahip kişilerde hamile olduğunu fark etmeden doğum yapabiliyor. Britt de sosyal medya üzerinden yaşadıklarını paylaştığında oldukça büyük ilgi gördü. Milyonlarca izlenen videosunun ardından çok sayıda kişi yaşadıkları hakkında bilgi almak için mesajlar attı. Genç kadınsa her ne kadar doğumdan bir saat önce öğrense de küçük kızına büyük bir sevgiyle bağlandığını ve onu dünyaya getirdiği için çok mutlu olduğunu söylüyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.